Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu ısı ve sıcaklık olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Fizik dokuz, dokuzuncu sınıf Fizik Isı ve Sıcaklık ünitesi arkadaşlar yedinci sayı testi olacak. Termometre ile alakalı beceri temelli iki testini çözüyoruz. Ee, biri de çözmüştük arkadaşlar. Üçüncüyü de bu videonun arkasına ekleyeceğim. Ee, oynatma listesini sırasıyla bulabilirsiniz. Çalışma defterinin tamamını çözüyorum arkadaşlar konu anlatımlı olarak. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm kitabın, çalışma defterinin tüm kitabın konu anlatımlı çözümlerini arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz bu oynatma listesinde. Aynı zamanda bizlere neler dağıtılmıştı arkadaşlar? Çalışma soruları kitabı dağıtıldı. Kazanım kavrama testleri dağıtıldı ki bunlar biliyorsunuz iki bin yirmi iki yirmi üçte güncellendi arkadaşlar. Güncel hallerini. Aynı zamanda tekrar testleri var. Arkadaşlar bu kitapların da tamamının çözümleri konu anlatımları kanalında mevcuttur. Burada i harfine basınca çıkar ya da video ilerledikçe zaten burada belirlenecektir. Önerilen videolar şeklinde. Burada bunları da bulabilirsiniz. Bir de sevgili arkadaşlar ben M E B Mobil diyorum. Çünkü mobil uygulama O G M Materyal'in mobil uygulaması var biliyorsunuz. Bu sorular bankalarının çözümleri de arkadaşlar yine kanalımda mevcuttur. Buraya koyarım. E zaten kanalım matematik kanalı, bu bahsettiğim tüm testlerin matematik çözümleri de kanalımda mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Beceri temelli ikiyi çözüyoruz. üçü bir sonraki videoda bulabilirsiniz. Şekildeki Celsius termometresinde suyun kaynama sıcaklığı yüz derece ki biz de öyle biliyoruz. Donma sıcaklığı sıfır derece ve mutlak sıfır eksi iki yüz yetmiş iki üç derece olarak verilmiştir. Evet, tam da bildiğimiz gibi. Kaynama burası yüz. Buraya yazdıklarına bakmayın. yüz burayı gösteriyor. Tamam. Kaynama, donma. Çok dar olmuş değil mi? yüz derece bayağı fazla gibi aslında. Ama bak burada iki yüz yetmiş ikiye giderken de öyle. bir, iki, bir, iki güzel mantıklı çizmişler. Verilmiştir. X, X termometresinde ya böyle bir termometre mi var? Arkadaşlar herhangi bir termometreyi sen de evde üretebilirsin. Bunu demek istiyor. X termometresi, bu termometredeki de derecelendirmeleri böyle yazmışlar. Vatandaş ölçmüş arkadaşlar. Suyun donma sıcaklığını eksi yirmi yazmış mesela. Bak suyun donma sıcaklığı eksi yirmi X dereceymiş. Bu X'e skala yapmış böyle eşit aralıklarla bölmüş. Eşit aralıklarla böldüğünde sıfır dereceye çıkartmış. Celsius sıfır göstermiş. X termometresi de bu ölçeklendirmede arkadaşlar çizgilerinde eksi yirmiyi göstermiş. Olay bu yani.
Verilmiş olup suyun kaynama sıcaklığı T K, kaynamayı T K olarak işaretlemiş. Mutlak sıfırı da T M olarak işaretlemiş arkadaşlar. Celsius termometresinde bir derece artış olduğunda X termometresinde iki x derece artış gözlenmektedir. Harika. Arkadaşlar burada bir artınca burada iki. Yani burada bir dereceyi gördüğünde burada ne göreceksin? iki, bir derece artınca buradan da iki derece artacak. Yani sıfır, bak dikkat et, sıfır eksi yirmiye geliyorsa bu bir dereceye gelince bu iki birim yukarı çıkacak. Eksi yirmi olacak sana eksi on sekiz. Değil mi? Çünkü iki artacak. Bu bir arttıkça bu iki artacak. Güzel, olayı anladık. İstediğini sor bana artık. Birinci soru soruyor zaten. X termometresinde suyun kaynama sıcaklığı ve mutlak sıfır kaç X derece olur? İşte sevgili arkadaşlar tam da söylediğim olay. Ben bana ben sana bunu iki şekilde de çözeceğim. Ezber değil, mantığını da anlatacağım. Şimdi ne dedi bana? Her bir derece artış iki dere, x derece artışı gösterir. E sevgili arkadaşlar, kaynamaya kadar bu arkadaş kaç artmış? yüz artmış değil mi? E bu arkadaş iki fazlası artacağına göre buradaki artış ne kadar olacak? Artı iki yüz olacak. Doğru mudur? Doğrudur. Az önce söylediğim gibi bu bir derece artınca bu iki artacak. Eksi on sekize gelecek. Şimdi iki yüz artacak. Arkadaşlar eksi yirmiye iki yüz ekleyeceğim. Ne olur? yüz seksen x derecesi olur. Şimdi sen bunu ezbere şöyle de, yani ezbere derken direkt oran orantılarda kurduğunda da şey yapabilirdin değil mi? Nasıl yapıyordun? İşte iki derece arttığı için. Ha onu şeyde göstereyim ben, ikinci soruda göstereyim, o daha çok güzel olacak. Sevgili arkadaşlar, e, kaynama sıcaklığını yüz seksen x derece bulduk. Mutlak sıfırı e, sevgili arkadaşlar yine aynı şekilde bak. Bu arkadaş buraya kaç kademe geldi? Sıfırdan iki yüz yetmiş üçe iki yüz yetmiş üç kademe geldi. E, bu arkadaş kaç tane artacak? iki iki arttığı için iki yüz yetmiş üç çarpı iki birim e, gelecek. Doğru mudur? Doğrudur. Çarptığımda ne görüyorum? beş yüz kırk altı görüyorum değil mi arkadaşlar? beş yüz kırk altı kademe inecek. Çubuk inecek. E zaten eksi yirmideydim. Eksi yirmi. Bir de eksi beş yüz kırk altı aşağıya doğru geldim. Ne oldu arkadaşlar? Eksi beş yüz altmış altı x derece oldu. Burası da eksi beş yüz altmış altı imiş. Burası da yüz seksen bulduk zaten. yüz seksen x derece. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. Gel buraya da yaz. Eksi beş yüz altmış altı x derece. Harika.
Şimdi ikide çok güzel şeyler söyleyeceğim sana. Celsius termometresinde yirmi beş derece ve eksi yirmi altı derece sıcaklık değerleri okunduğunda X termometresindeki değerler sırasıyla T bir, T iki kaç X olarak okunur? E sevgili arkadaşlar yine aynı mantık. Yine dediğim gibi e, o formüllerden de yapacağız. Sana direkt mantığını da göstereceğim. Bak bu arkadaştan şuradan yirmi altıyı okuyormuşsun. Şurada bir yerde yirmi altıyı okudun. Şuraya geldin yirmi altı. E sevgili arkadaşlar bu buradan buraya kaç tane kademe geldi? yirmi altı kademe değil mi? Güzel. yirmi altı kademe geldi. E bu arkadaş iki katı iki katı geliyordu. E burada kaç kademe göreceksin? Hop yirmi altı çarpı iki. Yani elli iki kademe göreceksin değil mi? E burada zaten bir eksi yirmi var. Eksi yirmiye elli iki eklemen gerekiyor. Ekledin bu elli iki arkadaşım. yirmi altı derece dedi değil mi? Ha, pardon ya yirmi beşmiş ya. Ben eksi yirmi altı ile karıştırdım. Şurası artı yirmi beşmiş arkadaşlar. Burada yirmi beş kademe yirmi beş çarpı ikiden elli kademe olur değil mi? Doğrudur. Eksi yirmiye elliyi ekleyeceğim arkadaşlar. Kaç olur? otuz x derece olur. Yani senin burada da okuyacağın arkadaş otuz x derecedir. Bunu bir şeyden de öğrendik değil mi? Termometrelerde yüz bölü iki yüz bu eşitlikle de bulabilirdik arkadaşlar. yüz bölü iki yüz eşittir yirmi beş bölü, bu arkadaş çünkü yirmi beş birim çıktı. Evet. Burada da sevgili arkadaşlar şu arkadaşta okuyacağım. X diyelim biz buna da. X eksi şuradaki bu arkadaşın donması eksi yirmi. Burada da normalde yaptığımız şeyler de şunlar sevgili arkadaşlar. Yani şuradaki şu arkadaşın şu arkadaşa oranı yüzün iki yüze oranı. Bunun buradaki yirmi beş eksi sıfır aslında şurası. Burası da yirmi beş eksi sıfır. sıfırı niye yazmıyoruz? Çünkü yirmi beşten sıfır çıkınca sıfır kalıyor. Bakın buradaki aralık bölü buradaki aralık yüz bölü iki yüz. Buradaki aralık bölü buradaki aralık olacak. Buradaki aralık yirmi beş eksi sıfır. Buradaki aralık da arkadaşlar x bölü eksi yirmi. Harika. Yani ben bu arkadaşı da çözdüğümde gene bak bu arkadaş bir bölü iki olur. Sağ tarafta yirmi beş bölü x eksi, eksi yirmi olur. Yani x artı yirmi olur. bir bölü iki demek ki burasının elli olması lazım. X otuz kolaylıkla bulur. Harika. Geldim eksi yirmi altı. Arkadaşlar şimdi eksi yirmi altıyı da şuradan okuyalım.
Şurası eksi yirmi altı. Bak buraya zaten direkt bilirsin. Kaç kademe inmişsin? yirmi altı kademe inmişsin. E bu arkadaş iki katı iki katı. Şimdi yirmi altı çarpı iki ne yapacak? elli iki kademe. Kaçtan? Eksi yirmiden. Eksi yirmiden arkadaşlar bir elli iki daha gelirsen aşağıya neyi bulursun? Eksi yetmiş iki x dereceyi bulursun. Doğru mudur? Doğrudur. Ya da yine burada yaptığımız gibi bakın yüz bölü iki yüz eşittir diyebilirsin. Yine bak yirmi altı indin ya, yirmi altı eksi sıfır ya da sıfır eksi yirmi altı. Bu çünkü bundan bunu çıkartıyorsun ya. Şöyle yazsak daha iyi. Hatta eksi yirmi altı olduğu için gözüksün. sıfır eksi eksi yirmi altı. Değil mi? Bak sıfırdan eksi yirmi altıya indin. Şurası eksi yirmi altı. Bölü şimdi kaçtan kaça iniyorsun sevgili arkadaşım? Eksi yirmiden eksi işte buna da x de gene. X. Bunu da çözünce yine bu arkadaşı eksi yetmiş iki olarak bulursun. Harika. Oranlamayı böyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle de bakın şeyde de görebiliriz. Şu sıfır derece. Şurası da yüz derece. Herhangi bir X termometresi aldığında sevgili arkadaşım. Şuraya bak. E, T bir, şuna da T iki diyelim. Bak donma noktası, e, kaynama noktası. Şuradaki bir değer ikisi için de aynı olacak ya. Şuraya biz zaten C diyoruz. Buraya da X de işte. Bak şu arkadaş bölü bu arkadaş. Yani C eksi sıfır bölü yüz eksi sıfır eşittir. Şimdi de bu arkadaş bölü bu arkadaş. X eksi T bir donma noktası bölü T iki eksi T bir. Kaynama eksi donma. Sevgili arkadaşlar oran orantı yaptım. Başka da bir şey yapmadım. Burada yazdım yüz bölü iki yüzlerde ne biliyor musun? Şu. Bu arkadaşı bu arkadaşa bölüyor. Bu arkadaşı da bu arkadaşa bölüyor. Yani orantılamalarda öyle yani oranlamada. Çünkü oran orantıyı yazınca bunun buna oranı, bunun buna oranı eşitse şöyle yazayım. A bölü B, C bölü D'ye eşitse A bölü C de B bölü D'ye eşittir değil mi? Yaptığımız olay bu. Başka da bir şey değil. E geldim üçüncüye arkadaşlar. Üçüncüye de e, üçüncüyü açıyorum. Heh. Önce yirmi beş derece e, ve suyun donma sıcaklığını ha, sonra yirmi altı derece, eksi yirmi altı ve suyun donma sıcaklığını kullanarak Celsius ile X termometresinde okunan değerler arasındaki ilişkiyi gösteren grafiği çiziniz. Sevgili arkadaşlar şair burada ne anlatıyor? Ben sana göstereyim. Burada neredeydi? Ben onu gene bir şeyde göstereceğim. Ha. Bakın o çoktan seçmelinin on beşinci sorusunda çözmüştük arkadaşlar. X ve Y termometrenin sıcaklık değişimini orada biraz değinmiştik. Burada da şunu söyleyeceğiz.
Öyle bir grafik çiz ki bana diyor. Şöyle çizeyim hatta. Tamam, çizdim. Bak şu Celsius'u göstersin dereceyi. Şu arkadaş da X'i göstersin. X dereceyi. Tamam. Güzel. Sevgili arkadaşlar yirmi beş ve yirmi altılar için bulduk değil mi? Ee, yirmi altı derece eşitti. Neyi bulduk? otuz X derece. Eksi yirmi altı derecede eşitti. Ee, yetmiş iki bulduk değil mi? Evet. Eksi yetmiş iki X derece. Arkadaşlar işte koordinat sistemi gibi bir şey. Bakın Celsius'un eksi şey yirmi beş derecesi, yine yirmi altı yazıyorum niyeyse. yirmi beş derecesi sevgili arkadaşlar X'in otuzuna denk gelecek. Hop. Bak şurası yirmi beş derece. Burası da otuz X derecesi. Buradalar. Doğru mudur? Doğrudur. Peki donmalarına kadar arkadaşlar sıfıra eksi yirmi. sıfır derece eşittir eksi yirmi x derecesi. Bakın C'nin sıfır olduğu yer burası. X'in eksi yirmi olduğu yer neresi? Burası. Eksi yirmi. İşte sevgili arkadaşlar çizeceğimiz doğrultu bu. Doğru mu? Doğru. Şimdi diğer yandan öncelikle bunu çizdik. Arkasından bir de bana diyor şunu diyor çizer misin diyor. Neyi hocam? Geliyorum şimdi. Hop. Arkadaşlar şimdi şunu çizdim, bunu çizdim. Şimdi şuna bakalım. Celsius'un eksi yirmi altı olduğu yer burası. yetmiş iki, eksi yetmiş iki olan yerde burasıdır sevgili arkadaşlar. Hop, burayı işaretlediğimde orası burası olur. Bunu da birleştirdiğimde böyle olur sevgili arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.